Hepinize tekrardan merhaba dostlarım. Fotoğraflarınızı editlemeye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugünkü fotoğrafını editleyeceğimiz arkadaşımız Tolgahan. Tolga'nın fotoğrafında bakalım ne gibi değişiklikler yapacağız. İlk kullanacağım uygulama Lightroom uygulaması. Bu uygulamadan fotoğrafımızın arka planını ayarlayacağım, ışıklarını ayarlayacağım. Ee, bakalım bu uygulamadan, açacağım uygulamadan ne gibi değişiklikler yapacağız. Hemen vakit kaybetmeden Lightroom uygulamamı açıp geliyorum dostlarım. Evet dostlarım, Lightroom uygulamamızı açtık. Buradan hemen fotoğrafımızın arka planında değişikliklerimizi yapmaya başlayalım. İlk önce buradan renk seçeneğine tıklayacağım. Renk seçeneğinden karışıma tıklayacağım. Bu renkler zaten bize otomatik olarak verilmiş. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, bordo, pembe olarak otomatik olarak renklerimizi zaten algılayacaktır. Buradan hemen renklerimizi ayarlamaya başlayalım. Manuel seçeneğimiz de mevcut. Bunu da kullanabiliriz ama ben kullanmayacağım. Otomatikman kendi gitsin. Kırmızı seçeneğimizle başlıyoruz. Fotoğrafı biraz daha yakınlaştırayım. Kırmızı seçeneğimiz bize cilt tonumuzu verecektir. Hemen tonlar kısmından arttırmaya veya eksiltmeye başlayalım. Dediğim gibi fotoğrafı ben de burada sizinle beraber editliyorum ilk defa. Ne olacak, neler yapacağım ben de bilmiyorum. Deneme yanılma yoluyla fotoğrafımızın en güzel şeklini ayarlamaya çalışacağız. Hemen doygunluğa geçiyorum. Buradan doygunluğumuza bakıyoruz. Evet, doygunluğumuzu on seviyelerine kadar arttırıyoruz. Işığımızı da hemen bakayım arttıralım mı kısalım mı diye. Biraz uzaklaştırayım fotoğrafı. Işığımızı da bir yirmi seviyelerine kadar arttırıyoruz dostlarım. Yakalarsam iyi olacak. yirmi bir verdi. Buna da şükür. Hemen turuncu rengimize geçiyoruz. Fotoğrafı biraz daha uzaklaş-, uzaklaştırayım. Fotoğrafı biraz daha uzaklaştırayım. Turuncu rengimizden fotoğrafımızın gördüğünüz gibi koltuk kısmı ve kapı kısmını algıladı. Oradan turuncu, e, ton kısmımızı biraz kısıyorum. kırk dört seviyelerine kadar kıstım. Doygunluğumuzu bir seviyelerinde bırakacağım. Hemen buradan bir ayarlayalım. Evet, doygunluğumuz bir seviyelerinde kaldı. Buradan tonumuzu biraz kısayım. Evet. Işık kısmımıza geldik. Buradan ışığımızı bir sekiz seviyelerine kadar arttırayım. Şu renk tonumuzu fazla verdik. Bunu on dokuz seviyelerine kadar kıstım. Buradan ışığımızı dediğim gibi sekiz vermiştim. Tekrardan bakalım. Belki beş verebilirim. Evet, altı geldi. Sarı rengimize geldik. Sarı rengimiz gördüğünüz gibi şu lambada olan değişimi sağlayacak bize. Bakın artıyor veya eksiliyor. Biraz uzaklaş, biraz uzaklaştırayım. Evet. Sarı rengimiz eksi on üç seviyelerinde kalırsa gayet iyi olacaktır. Hemen doygunluğumuza geçiyoruz. Doygunluğumuzu da bir on yedi yirmi seviyelerinde bırakıyorum. Işığımıza tekrardan geri geliyoruz. Işığımızı burada on üç seviyelerine kadar, eksi on üç seviyelerine kadar kısacağım. Burada fotoğrafta yeşil bir rengimiz yok. Burayı ellemeyelim. Hemen sıfırda bırakayım. Mavi tonumuza geliyoruz.
Mavi tonumuzu da bir otuz seviyelerine kadar arttırıyorum. Doygunluğumu buradan eksi üç seviyelerinde bıraktım. Işığımızı da e, arttırma yönündeyim. Işığımızı da arttırdık. Buradan ton kısmından diğer rengimize geçtik. Bunları ellemiyorum. Zaten ikisi birbirine yakın renkler. Buradan mor tonumuzu biraz hepsini arttırıyorum. Işığımızı biraz kısabiliriz. Hemen pembe renge geldim. Pembe rengimizi biraz eksilere çekiyorum. Evet. Bakalım fotoğrafımızın öncesi ve fotoğrafımızın sonrası. Manuel seçeneğimize tıklayıp buradan rengimizi otomatik bir şekilde de ayarlayabiliriz. Bunu buradan eksi beş seviyeden de bıraksam iyi olur. <clears throat> Bakalım ışığımızı ne yapacak? Biraz yakınlaşayım fotoğrafa. Buradan rengimizi gördüğünüz gibi ampul rengini direktmen ayarlayabiliyor. Buradan bu rengimizi eksi üçte bıraktım. Hemen kaçtı, buradan geri alıyorum. Buraya tıklayıp fotoğrafımızın eski haline geri getiriyorum. Fotoğrafımızın öncesi ve fotoğrafımızın sonrası. Fotoğrafımız daha bitmedi. Hemen Facetune uygulamamızı açıp fotoğrafımızı oradan düzenlemeye devam edeceğim. Facetune uygulamamı açıp hemen geliyorum dostlarım. Facetune uygulamamızı açtık. Bildiğiniz üzere fotoğraflarımızdaki en önemli kurallardan birisi ışıktır. Işığı fotoğraflarda ne kadar iyi bir şekilde ayarlarsak fotoğrafımız göze o kadar iyi bir şekilde hitap edecektir. O kadar güzel gözükecektir. O yüzden hemen Facetune uygulamasından da fotoğrafımızın ışığını ayarlayıp suratımızdaki birkaç tane pürüzleri halledip veya masa üzerindeki fotoğraftaki diyelim. Onları da halledip fotoğrafımızın bitme işlemi olacaktır. Buradan hemen filtreler kısmına giriyorum. Buradan ışığa tıklıyorum. Işıktan Darken seçeneğine tıklayıp burada Darken'ın rengini kırk yedi olarak ışığımızın rengini ayarlıyorum. Sil butonuna basıp fotoğrafımızın üst kısmını hemen siliyorum dostlarım. E, kafadan silmeye başladım. Arkadaşımızın tam kafasının üstünden fotoğrafımızı silmeye başladım ben. Ve bitmek üzere. Buradan fotoğrafımıza biraz daha yakınlaşıp şu kumandanın rengini biraz daha açacağım. Hemen tekrardan geri geliyoruz. Ve üst tarafımızın silme işlemi bitti. Fotoğrafımızın öncesi ve sonrası olarak da siz de görebiliyorsunuz dostlarım zaten. Buradan hemen tekrardan filtreler seçeneğine tıklayıp ışığa giriyorum. Işıktan da rengimizi bu sefer blue veriyorum. Blue rengimizi biraz elli seviyelerinde kalsa yine iyi olacaktır. Buradan da tekrardan sil butonuna tıklayıp bu sefer fotoğrafımızın aşağı kısmını hemen siliyorum. Az önceki fotoğrafımızda ışığımızda fotoğrafımızın üst kısmını silmiştik. Şimdi ise fotoğrafımızın aşağı koltuk kısmını siliyoruz. Silmeye devam ediyoruz dostlarım.
Silme işlemi biraz uzun sürebiliyor. Elimden geldiği kadar hızlı bir şekilde halletmeye çalışıyorum bu işlemleri. Biraz daha fotoğrafımıza yakınlaşıyorum. Arkadaşımızın surat kısmını da sileceğim. Evet. Biraz uzun, biraz uzaklaşalım. Evet, burada da silme işlemimiz bitti dostlarım. Ayrıntıyı görebiliyorsunuz. Arka halimiz mavi bir hal almış oldu fotoğrafımızda. Hemen fotoğrafımızın önceki haline bakalım. Bu da fotoğrafımızın sonraki hali. Fotoğrafımız dediğim gibi daha bitmedi. Hemen tekrardan bakalım ne gibi değişiklikler yapabileceğiz. Buradan red seçeneği de var. Red seçeneğinde de gördüğünüz gibi fotoğrafımızın rengi kırmızı oldu. Buradan tekrardan sıfırladık. Red'den de bir şey yakalayabiliriz. Mesela şu sütun kısmını kırmızı yapabiliriz dostlarım. Video uzamasın diye ben hemen bakıyorum. Red kısmını kullanabilir miyiz, kullanamaz mıyız diye geliyorum. Evet dostlarım, kırmızı rengimizi de kullanabiliriz. Buradan hemen ışığa girip red'e tıklıyorum. Red'i buradan bir kırk beş seviyelerinde bırakıyorum. Buradan hemen sil butonuna basıp fotoğrafımızın alt ve üst kısmını siliyorum. Hemen hızlı bir şekilde sileyim. Siz de beklemeyin. Hemen siliyorum. Şu üst pancur kısmını da sileceğim. Fakat şu ışık kısmımız rengi kalacak. Duvar kısmından bahsediyorum. Şu duvar kısmı kalacak. Bakın önceki hali sonraki hali olarak da görebilirsiniz. Buradan da siliyorum ve duvar kısmımızın rengi gayet hoş bir hal almış olacak. Silme işlemini düzgün bir şekilde yapmamız gerek. Bu yüzden de elimden geldiği kadar hızlı bir şekilde yapıyorum. Evet. Silme işlemimiz bitti. Buradan okeyliyorum. Hemen düzeltme kısmına geliyorum. Burada fotoğrafımızdaki kişinin fotoğraftaki pürüzlerini alacağım pudra işlemiyle. Buradan hemen ufak dokunuşlar yapıp daha güzel bir hal almasını sağlayacağım. Zaten fotoğrafımızda suratımız iyi ama biz tekrardan pudra işlemiyle fotoğrafımızın netliğini, güzelliğini arttıracağız. Bunu da tamam dedik. Hemen ayrıntılar kısmına girip burada hemen bir anahtar gözüme çarptı. Tolgahan kardeşimizin anahtarı gözüme çarptı. Anahtarı biraz daha rengini, ayrıntısını arttırıyorum. Burada kumanda var. Kumandanın da ayrıntısını biraz arttırıyorum. Ve hemen arka pencerelerimize geçiyoruz. Pencerelerimizin rengini de elimden geldiği kadar arka planı ayrıntısını arttırmaya çalışacağım. Evet, buradan da arka dışarıdaki camın dışındaki renkleri, ışıkları arttırdık. Evet, buradan da tamamlıyorum. Hemen gözüme ayna çarptı. Aynanın biraz parlamasını, ayrıntısını da arttıralım. Tamamdır.
Biraz kısayım. Fazla arttırmışız. Evet arkadaşlar. Buradan yapabileceğim başka ne var diye bakıyorum. Doku kısmına giriyorum hemen fotoğrafta. Buradan dokudan stüdyomuzun Stüdyo efektine tıklıyorum. Stüdyo efektini evet bir elli bir elli seviyelerinde arttıracağım. Biraz daha kısabilirim. Evet, otuz dört seviyelerinde kalsa gayet iyi olacaktır. Fotoğrafımız daha bitmedi. Fotoğrafımızı editlemeye devam ediyoruz. Hemen diğer Lightroom uygulamamıza geri dönüp fotoğrafımızın düzenlediğimizin ışıkları, rengini biraz daha güzel bir hale getireceğim. Hemen Lightroom uygulamasını açıp geliyorum. Evet dostlarım, Lightroom uygulamamızı açtık. Facetune uygulamamızdan da fotoğrafımızı rengini tekrardan ayarladık. Pürüzlerimizi ayarladık. Editlememizi tamamladık. Lightroom uygulamamızdan birkaç tane son noktamız kaldı. Onları da halledip videomuz tamamı erecektir. Fotoğraftaki değişimi de before after şeklinde videonun sonuna koyacağım. Arkadaşımızın Instagram hesabını da videoların içine yerleştireceğim. Ee, tekrardan bahsedeyim kendimden. Fotoğraflarınızı bana atıyorsunuz. Fotoğraflarınızı YouTube üzerinden ücretsiz bir şekilde editliyorum ve sizin reklamınızı yapıyorum dostlarım buradan. Sizden tek istediğim şey kanalımı abone olup videomu beğenmeniz. Başka hiçbir şey istemiyorum. Buradan hemen tekrardan ışık seçeneğine tıklayıp buradan eğriye tıklıyoruz ve fotoğrafımıza çok hafif bir ayar veriyoruz ışığımıza. Çok nazik bir şekilde davranacağım. Evet. Buradan bitti diyoruz ve pozlamamıza bir yirmi seviyelerinde veya bir on seviyelerinde bırakacağım dostlarım. altı da iyi. Kontrasta geldik. Kontrastı da bir seviyelerinde bırakmayı düşünüyorum ve bıraktım. Açık tonlarımız var. Açık tonlarımızı eksi bir veya iki seviyelerinde kısacağım. Gölgelerimizi de arttırıp veya kısabiliriz. Bunu da eksi üç seviyelerinde kalsa iyi olur. Beyaz tonlarımıza geldik. Beyaz tonlarımızı bir on iki seviyelerinde veya beş seviyelerinde diyeyim arttıralım. Siyah tonlarımız var. Fotoğrafımız zaten siyah. Bunu da eksi üç seviyelerinde bırakıyorum. Hemen sıcaklık, sıcaklığa giriyorum. Buradan sıcaklığımızı bir, eksi beş, eksi altı seviyelerinde kısacağım. Renk tonumuz var. Renk tonumuzu da artı yönünde üst seviyelerinde bırakmayı düşünüyorum. Evet. Canlılığımıza geldik. Canlılığımızı da bir tekrardan on ile sıfır arası bir işlem uygulayacağım. Doygunluğumuza geldik. Doygunluğumuzu da iki seviyelerinde bırakıyorum arkadaşlar. Buradan hemen efektler kısmına girip vinyeti bir, bir ila beş arası bir sayıda bırakacağım. Ben biri seçtim. Evet, biri yakalarsam iyi olacak. Evet, biri yakaladık. Geçişi yumuşatma var. Geçişimizin yumuşatmasını yüzde yüz alacağım. Ve yuvarlağımızı da yüzde on bir seviyelerinde bırakacağım. on iki olsun. Evet. Fotoğrafımızın önceki hali ve sonraki hali olarak görebiliyorsunuz. Ama bu düzenlenmeden önceki hali değil, Facetune uygulamasından sonraki hali olarak size söyleyebilirim. Önceki hali ve sonraki olarak görebiliyoruz dostlarım. Buradan hemen tekrardan ışık kısmına bakayım yapabileceğim bir şey var mı diye. Rengimize bakalım. Evet, karışıma giriyoruz buradan. Karışımıza bakalım. Ayarlarım gayet iyi. Birkaç tane daha rötuş olabilir ama burada video uzar. Videoyu bu kadar uzatmak istemiyorum. Ve fotoğrafımız şu an bitmiştir arkadaşlar. E, Remini uygulamasından fotoğrafımızın netliğini arttırabiliriz. Ben bunu en sonunda da arttırabilirim. Ama şu anlık bu kadar da yeter. Zaten fotoğrafımız net, güzel bir halde. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepiniz sağlıcakla kalın dostlarım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum.